Arkadaşlar bugün mangalıma bakıyoruz. Hemen başlayalım bakmaya. Bir patates yapalım. Olur. Kuş. Bak sessiz ol, videodayız. Böyle dilimliyoruz kabuğunu. Sonra böyle kesiyoruz. Sonra hepsini ben böyle kesiyorum. Tamam, sonra alıyoruz bu tepsiyi, gördüğünüz elindeki şeyi. Ay, kendi durun, benim düştü. Şimdi başka ne yapalım? Patates pişirelim mi? Peki pişirelim. Benim de düşmese şaşırırım. Bir, bir, bir. Ana gerçek tuz var bunun içinde bak. İşte. İşte böyle bir patatesimiz oldu. Tamam, şimdi sosise başlayalım. Tamam mı? Buradaki her şeyi yapacağız. Marul pişirilmez değil mi? O yüzden sosis de yapalım. Kaç derece olsun? En yüksek derece bu da. Ana ateş yandı gerçekten. Bakın gerçekten de ateş yandı. Bakın gerçekten. Nasıl yandığını da anlamadım. Dursana. Tutma yeri. Durmuyor. Ora kırıldı.
Alalım şu maşı. Ana. Ana. Ben oraya kömür dökmüşüm. Şimdi ben kömürü aldım, söndü bile. Kömürü aldım, söndü bile. Arkadaşlar. Şimdi çakma alıyorum. Ayağım acıdı. İşte yaptım. Ocağı da yaptım. Daha oldu. Tamam, şimdi pişiriyoruz. Durun, şu mantarları da. Şöyle şunları da şöyle koyayım. Böyle çeviriyorsunuz. Bakın şöyle böyle ızgara yerinde çeviriyorsunuz. Anladınız. Şimdi olmasını bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar olmasını. Dıt dıt diye ses olun, dıt dıt diye ses olunca haber verin, tamam mı? Oldu mu? Tamam. Oldu. Tam oldu. Geldim. Bugün daha üç şiş yapmasak. Lütfen. Ama yapmayalım. Sosislerimiz böyle kızardı arkadaşlar. Marulla birlikte. Tamam, şimdi yerlerine koyalım. Ben yerim birazdan. Şakacıktan. Çiçekleri koymayı. Dönün arkadaşlar. Heh. Videoya like atmayı, beğeni, ay like atmayı dedim ya zaten. Abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videoda.